Limonata satarak hayalimdeki elektrikli bisikleti alıyorum. Gün 5. Diğer sezonları çekemedim çünkü bu işe yeni geldim. Miktarımız 3500. Alacağımız bisiklet ise kaç oluyor? 2500. Bugünkünün ilk kazancı az önce oldu. Bugün işler kesat gibi. 25 lira. İlk 25 lirayla başladık. Allah daha iyi kazançlar arttırsın. Bugün 25 lirayla başladık. Bakalım devamı gelecek mi? Saat 4:22 geçiyor. Bakalım. Devamını short videosunda izleyebilirsiniz. Devamı gelecek. Bay bay. Desteklerinizi bekliyorum.